Herkese merhaba. Bu videonun ismi Eve Dönüyorum olacak arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Atina'dayım. Bugün 28 Ekim 2022. Neydi? Cuma akşamı. Ee, 3 hafta Yunanistan'da kaldıktan sonra Atina'ya dönüyorum. Şey, pardon Almanya'ya dönüyorum. <laughs> Kafa gitti şu anda. Almanya'ya dönüyorum. Şu anda Atina Avali, şey diyeyim, zor ve yorucu bir yolculuk olacak büyük ihtimalle. Çünkü sabaha kadar, yani uçağım sabah hafta kalkacak ve ben şu anda Atina'dayım. Yani ve Atina sokaklarında bütün gece gitmek zorundayım. Yani ne yapacağım falan da bilmiyorum. O yüzden bir şeyler yapmayı planlıyorum. Hani bir şeyler bulurum. Metro binip Keramikoz'a gidip orada bir şey biçebilirim belki de. Ama böyle. Yani arkadaki kadar bittikten sonra devam edebiliriz aslında en azından. Videoda kalmaya devam edin. Böyle biz devam ediyoruz arkadaşlar. Video böyle eve dönüyorum videosu başlıyor. Şu anda hala Atina metrosundayım ve Demotico The Teatro denen bir yere gitmeye çalışıyorum. En azından yemek yemek ve saunaya girmek için. Ama gerçekten bunlarla bu şekilde girmek gerçekten zor oluyor şu anda. Çünkü havada biraz sıcak olmaya başladı. En azından o keramikoz bölgesine gidip biraz daha hani biraz para harcayıp eğlenmek, yemek yemek ve bir şey yapmak istiyorum. Çünkü tekrar Atina'ya bir daha ne zaman gelirim bilmiyorum. O yüzden eğlenelim bu akşam. Çünkü tekrar Atina'ya inşallah yakın bir zamanda gelirim. Hani Ocak gibi düşünüyorum ama bakalım ne olacak. O yüzden biraz gidip eğlenme ihtiyacım var şu anda. <laughs> Merhaba, şu anda Sindakma'ya geldim ve her saat otobüs var, havalimanına giden otobüsler var. Fakat ben biraz Sindakma'da dolaşmayı, çünkü gideceğim Alexander Salon'a iptal ettiğim için biraz burada dolaşmayı tercih edeceğim. Etraf gerçekten cıvıl cıvıl, gecenin saat 11.30 olmasına rağmen işte bu yüzden Atina, Atina, Atina'dan gidiyorum bir kafe bulmayı düşünüyorum şu anda. Hem tuvaletli yapayım hem bir şeyler içeyim. 1-2 saat falan burada geçireyim. Çünkü saat 1'i 20 geçe otobüs alırsam saat 2'de havalimanında olurum. O kadar biraz dayanabilirim gibi geliyor bana şu anda. Ay ışık var burada. bir gece yarısı, cuma gecesi yarısı. Pardon bir cumartesi gece yarısı Atina'dan ben. Ay eve gidince bunu seyredeceğim. Aman tanrım şu anda kolum falan ağrıyor. Bak burada çok güzel. Şu anda kolum falan ağrıyor. Yoruldum. Ama eve gidince bu çok keyifli olacak. Aman tanrım. Üstelik çok işim var. Bak biraz anlatayım. Şimdi burada kahve içeceğiz şey. tamam mı? 2 saat sonra otobüse bineceğiz. Zavallı gideceğiz. Orada 4 saat ya da 5,5 saat, 4 saat falan bekleyeceğiz. Oradan sonra Cuma e, ee, uçağa bineceğiz. Uçağa 6.30'da bin, bineceğiz by the way. Saat 6.30'da Almanya saatine göre orada olacağız. Uçuşumuz yaklaşık 100 saat sürecek bu arada ama ben saate göre söylüyorum. Ondan sonra trenle e, Mülha Münih tekrar 2 saat bir tren yolculuğu olacak. Yani gerçekten sıkılmemek herhalde değil. Öyle diyorum. Şimdi Atina'nın gecesi hayatına kendim valizlerimi birlikte atıyorum. Ve ben Atina'dayım by the way. <laughs> ölçek çok kötü. Ve gecenin bilmem saat kaçın saat 2 falan oldu. Şu anda da ben otobüsteyim. Şu anda otobüs kalkmadı ve havalimanına gitmek üzereyiz. Şu anda yavaş yavaş. Nedeni bilmediğim halde maskeleri takmak zorundayız. Sonra Metroda falan takmasak da olur ya neyse. gidiyorum. Belki orada bir iki saat uyuyabilirim. Gerçekten bunu çok istiyorum. Bedavası falan da buluruz belki. <laughs> Ay saat 2 ve ben havalim şey, havalimanına gidiyorum otobüsle. Çok bağıramıyorum ama neyse. Konuşuruz yine. Bay bay. Saat şu anda sabahın dördü ve ben havalimanındayım. Çekinimi tamamlamış oldum. Ama üzerimde hala bir sürü valize, bir sürü eşya var. Ekran çok Hello. <laughs> Gerçekten benden YouTuber ya da herhangi bir vlogger olmaz diye düşünüyorum. Çünkü en son havalimanında saat 2.30-3 falan galiba Çekimimi yaptıktan sonra uçağa giderken videoyu falan böyle yapmışım ve bitirmişim. Gerçekten çekemedim çünkü inanılmaz yorgundum. Şöyle çekim kafam çıksın. Çünkü ham sığmıyor. <laughs> Bu arada arkadaşlar, Atina'da içi 3 hafta yakın bir süre kaldıktan sonra tekrar Almanya'ya döndüm. Hala kendimde değilim, hala çok yorgunum. Bitkinim, bitmişim, ölmüşüm, kırılmışım. Böyle inanılmaz hisler içindeyim. Videoyu çekemedim. Ne uçağa bindiğimde ne bir şey yapabildiğimde. Çünkü gerçekten inanılmaz. Tren yolculukları vardı ondan sonra çok uzun sürdüler. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu videonun ismi Eve Dönüyorum olacak. Çünkü gerçekten artık burasının evim olduğunu hissetmeye başladım. By the way... 28 Ekim ee, Oki günü nedeniyle bir etkinlik vardı onu söyleyeceğim Yunanistan'da onu video çektim. Videomun sonunda onun da sizi bırak o video ile sizi baş başa bırakacağım. Buraya kadar kendinize çok iyi bakın mutlu olmayı sakın unutmayın. Kendinize başka bir zaman kendinize çok fazla zaman ayırın ve mutlu olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Ee, önümüzdeki videonun konusu ne olur bilemem ama muhtemelen bir markette şarap alırken falan beni bulabilirsiniz. Ciao. Από τις 4 δίσκημες μοτοσυκλέτες της ομάδας 3α, από 2 δίσκημες μοτοσυκλέτες της κλίμακας τροχιάς αζύγας και από 4 έξωμα περιπολιτικά αυτοκίνητα. Και οι δίσκημες ασφαλιστικοί έχουν ως αποστολή την προστασία προστασία του

Βρίσκεται στην περιοχή της Κάρτινγκ, κοντά στο τάστο της Βαράβαλα, μέσα στο νημολογικό της Νημόνικης Καρτίδας. Σήμερα έρθει με βαμβάνια οθύτης και κουκούρες. Τέσσερις το νημολογικό Το βρίσκεται στην περιοχή της Μεταξύ των 2 Απριλίου 1831 και τα σύνορα των πρώτων άγγελων διδακτικών σχολείων που θα ουσίξουν το 12ο αιώνα της Σφράξης, με αποψήφιση του έργους της Μαλαισίας και τους Μαρικούς πολιτιστικούς το περιοχή

Το δεύτερο δημοσίευμα στο ΛΥΟ ΑΡΕΣ τα 7 Απριλίου 1835 μεταφράστηκε από πρώτων άγγελων διδακτικών σχολείων και θα ουσίασουν το τότε έτσι και φράση. Με αποψήφι, το ελληνικό εθνικό σχέδιο δράσεω ήδη πριν από την δημιουργία του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου του 1929. Στο 1859, μεταφράστηκε ένα καινούργιο σχολείο στο χωρό της Βρεδίας της Βολής Βουλής στην περιοχή Αγρολάνια. Αφού ήταν ευαγόραστα οι καλλιταλίδες, η γη δέχτηκε αυτά τόσο σημαντικά ως τρόπο τετρατέσσερις του Λεάν Χαρτίος. Η γη δέχτηκε τότε προσέγγινα τρίτο τετρατάστιο δικαιώρημα στο σχολείο Χαρτίος. Το σχολείο όσο ανθρώπων και να δημιουργήσει άδεια, κυρίως δεν πήγαινε εκεί, κυριετώντας την αρκή της κοινωνίας. merhaba. Bu videonun ismi Eve Dönüyorum olacak arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Atina'dayım. Bugün 28 Ekim 2022. Neydi? Cuma akşamı. Ee, 3 hafta hafta Yunanistan'da kaldıktan sonra Atina'ya dönüyorum. Şey, pardon Almanya'ya dönüyorum. Kafa gitti şu anda. Almanya'ya dönüyorum. Şu anda Atina şey Avali, Zor ve yorucu bir yolculuk olacak büyük ihtimalle. Çünkü sabaha kadar, yani uçam sabah hafta kalkacak ve ben şu anda Atina'dayım ve Atina sokaklarında bütün gece getirmek zorundayım. Yani ne yapacağım falan da bilmiyorum. O yüzden bir şeyler yapmayı planlıyorum. Hani bir şeyler bulurum. Metro binip Keramikoz'a gidip orada bir şey içebilirim belki de. Ama böyle. E, arkadaki kitabı sonra devam edebiliriz aslında en azından. Videoda kalmaya devam edin. Böyle biz devam ederiz arkadaşlar. Video böyle eve dönüyorum. Videosu.